Buca Belediyesi öyle değil mi Nur? Şimdi 1525 personeli ilgilendiren toplu iş sözleşmesi süreci tamamlanmış efendim. Buca Belediyesi yaptığı mali çalışmalara dikkat ediyor musunuz? Şimdi şöyle bir eleştiri var Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç'a. Çok medyatik olmadığı için böyle programlara falan biz de davet ettik. Şu işleri bir halledeyim Mustafa dedi bana. Çok televizyon ekranlarında görmüyorsunuz ama 2019 yerel seçim sonrası aslında tüm CHP'li belediye başkanları bir şanssızlığı yaşıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü görevi devraldıkları belediye başkanı da Cumhuriyet Halk Partili. Onun için çok fazla konuşamıyorlar. Yani bir AK Partili'den düşünsenize Buca Belediyesi'nin devralındığını. Şimdi Erhan Kılıç neler söylerdi size kim bilir. Yani mali yapıyla alakalı, yapılan ihalelerle alakalı, Buca Belediyesi'nin paralarının nereye harcandığıyla alakalı kim bilir neler söylerdi. İşte söyleyemiyor. Hiçbir CHP'li belediye konuşamıyor, başkan konuşamıyor. Niye? Siyaseten hak da vermek gerekiyor. Ama Buca Belediye Başkanı, söylemek istediğim şu. Buca Belediye Başkanı çok medyatik değil. Belki televizyon kanallarında çok görmüyorsunuz ama olağanüstü bir mali yapı ve mali disiplin sistemi kurmuş. Borçlarını ödemiş biliyor musunuz? Milyonlarca lira. Yani eski parayla trilyonlarca borç ödemiş Buca Belediyesi. Çok düzenli ve çok sistemli bir mali yapı kurmuş. Ve bunun karşılığında ne olmuş biliyor musunuz? İzmir'in, öyle değil mi Nur? En yüksek maaş veren belediyesi şu anda. Benim bildiğim o. En yüksek maaş işçisine, en yüksek maaş veren belediye konumuna gelmiş. Şu anda toplu iş sözleşmeleri bitti. En düşük, en az ücret alan personel 11.500 lira alacak Buca Belediyesi'nde ve başkan makamlar gelip geçicidir diyor Erhan Kılıç. Ancak emek ve çalışanlar belediyemizin olmazsa olmasıdır. Analarının ak sütü gibi helal olsun diyor.
Sağlayanlar sizler olacaksınız, sizlersiniz. Şuna baktık her zaman. Bütün bakış açım benim şuydu. Ben işçime vereceğim, emekçiye vereceğim maaşı en maksimum seviyede ödeyebileceğim nokta neresidir ona bakarım. Ve bu vereceğim, verdiğimiz, anlaştığımız rakam da benim için hem işçimi mutlu edecek, hem işçim için, emekçimiz için Onların yaşamını bir nebze olsun iyileştirebilecek bir rakam ama aynı zamanda Buca Belediyesi'nde gerçekten diğer çalışmalarını yapmada engellemeyecek bir rakam. 2 yıl önce de bunu söyledik. Bu ücretler, bu yevmiyeler, bu aldığınız ücret ananızın ak sütü gibi helal olsun. Güzel günlerde ailenizle beraber Allah yemeği nasip etsin.
Toprağına güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Elleri bağlanmış.
Herkesin bildiği gibi zor bir ekonomik koşuldan geçiyoruz ülke olarak. İnsanların alım gücü düştü. Ekonomik zorluklardan geçiyoruz. İstediğimiz her şeyi kolaylıkla alamıyoruz. Bu enflasyon karşısında başkanımız bizi ezdirmediği için, sözleşmemizi koşulsuz kabul ettiği için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İşçinin yanında olan bir belediye başkanı, işçisine sahip çıkan bir belediye başkanı. Teşekkür ediyoruz ve sözleşmenin herkese hayırlı olmasını diliyoruz.
Bugün en güzel bir mutlu günümüz. Bizim belediye başkanımız da emekçi olduğu için, emekten yana olduğu için bundan gurur duyuyoruz. Onun için hepimiz de buradayız. Bugün en güzel bir günümüzdür. Emekten yana olanları hepsine saygılar söylüyorum.
Allah başkanımızdan razı olsun. İşçinin yüzünü güldürdüğü için ona çok teşekkür ederiz. Allah onu çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Ona çok minnettar.